Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Can. Bugün sizlere L F S'de online nasıl oynanır onu göstereceğim. İlk öncelikle şurada e, Create a New e, Account Account öyle bir yazı var. Şuraya tıklıyorsunuz. Burada diyor ki e, bir tane kullanıcı adı diyor. Hemen bir kullanıcı adı verelim. E, Can on dokuz sıfır altı. Bakın username ok diyor. Yani diyor bu ismi kullanabilirsin diyor. Ama bakın sadece Can yaptığımda bu isim diyor başkası tarafından kullanılıyor diyor. O yüzden siz bunu böyle yapacaksınız. Buraya herhangi bir e-mail adresi com. Ondan sonra e, L F S diyor. Yani nereden gördünüz diyor. Bunu şey yapın. E, friend told me about. Yani bir arkadaşımdan duydum. Bir magazinden duydum. Bir web sitesinde gördüm gibi şeyler. Bir televizyon programında. Biz arkadaşımdan duyduk yapalım. E, şifre. Herhangi bir şifre sekiz karakterden çok olsun. Ondan sonra şuradaki şunları doldurmak mecburi değil. E, altı yüz otuz dokuz altı yüz otuz dokuz sıfır on üç ve şurada Connect to Speed Email Verification tıklıyoruz. Diyor ki e, bu işte bu Hotmail hesaba bir onay kodu gitti. Lütfen onay kodunuzu alın. Gördüğünüz gibi onay kodumuz geldi. Bunu açıyoruz. Ondan sonra şu şunun üstüne tıklıyoruz. Hmm, ondan sonra ne oldu şimdi? Diyor ki e, şifreni yaz diyor. sekiz karakterden uzun olacak dediğim gibi. Ondan sonra e, Save Game Password deyin. Diyor ki e, hesabınız başarıyla aktif edildi. E, iyi eğlenceler, iyi oyunlar gibi şeyler diyor. Şimdi bunu kapatalım. Ondan sonra L F S'ye girelim arkadaşlar. Sonra şurada çok kişilik var. Çok kişiliğe girelim. Ee, benim burada hesabım vardı. Onu sileceğim mecbur. Ee, ay.
Hı. Şimdi oradaki e, kullanıcı adı olarak ne girmiştik? E, Can on dokuz sıfır altı. Enter'lıyoruz. Şifremizi giriyoruz. Orada e, sonumuzda girdiğim şifre. Ondan sonra tamam deyip kilidi aç diyoruz. Hoş geldiniz L F S Speed'de diyor. Tamam diyorsunuz. Sunucu listelerini göster dediğinizde önünüze listeler geliyor. Şuradan yenile yapabiliyorsunuz. Ee, herhangi birisine gireyim ben. Yürü diyorsunuz. Onu da girmeyi de göstereyim. Evet. Sonra E S C'ye basıyorsunuz. E S C'ye basıyorsunuz. Katıl diyorsunuz. Yarış doluymuş. Katılamıyorum. Yoksa katılıyor direktmen. Yani bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.